Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber Amber çıkartma taktiği uygulayacağız. Hemen videoya geçelim arkadaşlar. Evet, şimdi yanımdaki telefondan hemen nasıl çıkartıldığını izliyorum ve bu telefondan da uygulayacağım.
Herkese selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni gelen efsane Amber karakterini çıkarma taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten bu karakter işe yarıyor.
Hemen yapmaya başlayalım.
Ben de arkadaşlar oyuna geldi ve sizlere
Şimdi denemeye başlayalım. Bir dakika, ayarlamalarımı yaptım. Adımızı benim zaten olmuş. Sarı yapıp evet beyaz yapıyoruz. Sonra Amber alıyoruz. Buradan Amber'ı deniyoruz. Evet, deneme mağarasına giriyoruz. Buradan direkt koşuyoruz. Şu taraftaki robotu öldürüyoruz. Ondan sonra buraya geliyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika bekleteceğim sizi. Buraya geldikten sonra buradan galiba ortayı yarıyoruz. Tam bilmiyorum ama. Ulti atıyoruz. Her şeyi öldürüyoruz. Bunların hepsini öldürüyoruz. Bunların hepsini öldürüyoruz. Arkadaşlar. Acaba işe yarayacak mı taktik? Çok merak ettim ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Evet. Şimdi aşağı gidiyoruz. En aşağıya. Ve buradan şu iki robotu ve şu iki robotu öldürüyoruz galiba. Evet. Buradan da bu iki robotu öldürüyoruz. Sonra çıkış yapıyoruz. Evet. Çıkış yaptıktan sonra lobiye dönüyoruz. Evet. Buradan ayarlara, konumu, bir dakika, konumu ne yapıyoruz?
siz de arkadaşlar konumunuzu Uruguay yapıyorsunuz.
Uruguay yapıyoruz konumumuzu arkadaşlar. Konumumuzu Uruguay. Uruguay.
Bir de oluyormuş. Evet. Olursa siz de deneyin. Ama olmazsa da bir deneyin. Belki sizde olur, bende olmayıp. Uruguay. Evet. Uruguay. Burada. Uruguay yaptık. Ondan sonra Uruguay yaptıktan sonra savaşçılara girip yani bir karakter alıp maç atıyoruz. Tek hesaplaşma ya da çift hesaplaşma. Maç atıyoruz arkadaşlar. İstiyorsanız siz atmayabilirsiniz. Yani istiyorsanız siz atmayın. Birinci olacağız, ikinci olacağız diye bir şey yok. İsterseniz sonuncu olun. Öyle bir şart yok. İstiyorsanız da oynamayın. Yani ben oynayayım dedim. Video kısa sürmesin. Hemen şuradan şöyle ultiyi bas. Arkadaşlar bu arada bu benim ikinci hesabım. Birinci hesabım zehir. Öldürdü Shelly. Şimdi lobiye dönelim hemen. Evet, hemen lobiye dönüyoruz arkadaşlar. Ondan sonra lobiden nereye giriyoruz? Bir dakika hemen. Bir dakika. Hemen profilden buraya girip Amber'a tıklıyoruz. 5-6 kez 10 kez tıklıyoruz. Evet, tıklıyoruz hala. Biraz tıklıyoruz. Ondan sonra hemen lobiye dönüyoruz. Savaşçılara giriyoruz. Amber'a giriyoruz. Ve deniyoruz yine. Bu adamı öldürüyoruz. Aşağı doğru. Aşağı doğru bu adamı öldürdükten sonra buraya gidip bu ikisini öldürüyoruz. Evet, sonra yukarı doğru gidip ultiyi alıyoruz. Buraya atıp buradakilerin yine hepsini öldürüyoruz. Yine hepsini öldürüyoruz.
Şimdi gidip keskin nişancı robot öldürüyoruz. Arkadaşlar. Sonra çıkıyoruz. Çıkışa basıyoruz. Sonra lobiye dönüyoruz arkadaşlar. Bunu sarı yapıyoruz. Sarı çünkü genelde efsanevi oluyor. Evet. Evet, şimdi bir dakika. İstediğiniz bir karakterle yine maça girebiliriz. Ben şunu açmak için yani görev yapacaktım. Nita ile oynayacağım o yüzden. Tek çift fark etmez arkadaşlar. Hızlıca maça giriyoruz. Siz de yapabilirsiniz istiyorsanız. İstemiyorsanız da yapmayın. Hemen Nita ile maça girdim. Şu Max herhalde interneti kastı. Evet, önce bunu öldürdüm. Ondan sonra geliyorum. Buradaki kutuları alıp hızlıca buradan başka adamlara doğru gitmeyi planlıyorum. Rosa. Rosa var. Artık Carl var. Ve Rosa var yine. Evet. Rosa Carl aldı. Bana doğru geliyor. Rosa. Yapma. Of ya, son anda öldürdü. Evet. Lobiye dönüyoruz hemen. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Arkadaşlar yani bunları yapın. Abi ben de daha videoyu bitirmeyeceğim arkadaşlar. Bir dakika duracağım. Şu görevimi yapıp deneyeceğim sizlerin gözünüzün önünde. Çıkabilir, çıkmayabilir. Ben bunu bir tane YouTube'dan izledim. Yani size de oluyor mu olmuyor mu diye denemek istedim. Yani şimdi yapınca göreceğiz. Bence olmayacak. Hemen savaş topuna gidip görevimizi yapıp açalım kutumuzu. Bir savaş topu, bir savaş kutusu, bir de büyük kutu açacağız. Bu hesaba çıkmaz diye düşünüyorum. Çünkü geçen gün Piper çıktı. Yani geçen gün dediğim dün.
Piper çıktı arkadaşlar. Mega kutu açmıştım. Evet, hemen gole attım. Buradan Pem'e saldırdım. Ultiyi şuraya bas. Arkadaşlar başka oyun videoları istiyorsanız yorumlara yazın. Hangi oyun videolarını atmamı istiyorsanız. Evet, bunların ikisini yaparsam iyi olur. Ya da birini yapsam da yeter. 8 maç kazanmaya yapalım. Savaş topunda. Evet. Rosa. Beya'yı aldık. Arkadaşlar ben Brawl Stars videolarına yoğunluk vereceğim çoğunlukla. Çünkü onu daha çok seviyorum. Onu oynuyorum genelde. Yani bir ay, bir yıldır falan onu oynuyorum genelde hep. Evet, gol attık, tamam. Son maçımız. Bunu da yenersek görevi tamamlamış olacağım. Hızlıca girelim. Evet, Nita var, Shelly var, Barley. Şu Barley'i şuradan Nita, Shelly öldü, tamam. Tamam. Dynamike at. At Dynamike. At bana. At işte Dynamike. At o golü, at o golü. At o golü. Atsana. Heh, attı sonunda. Bilmezdim. Gol attı. Buradan üçünü de yedirsem ne sarar. Üçünü aldı. Top bende. Gidiyorum. Gidiyorum. Vuruş ve gol. Boş kaleye. Evet. Hemen görevimizi yaptık. Bir dakika. Bundan sonra ne açabilirim? Bir şey açamıyormuşum. Savaş kutusunu açtım. Bir şey çıkmadı. Büyük kutuyu açtım. 63 vermedi bir şey arkadaşlar. Ama bence siz de deneyin. Belki size olabilir. Videonun burada sonuna geldik. Hangi oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bay bay.